Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Mataram Sultanlığı'ndayız. on altıncı yüzyılda kurulmuş bir hanedanlık. Şu anda giriş yerindeyiz ve içeri giriyoruz. İlk giriş yeri T here.
Mm-hmm. Yes.
Hanedanlık on altıncı yüzyılda kuruluyor. Mataram Hanedanlığı. Batı ve Doğu, Orta Cava'yı kapsayan bir hanedanlıktan bahsediyoruz. Ve on altıncı yüzyılın sonuna kadar da devam ediyor. Yani yüz yıl sürüyor hanedanlık ama hala kültürüne sahipler.
Yes, this is
on altıncı yüzyılda kurulan Mataram Hanedanlığı Osmanlı'nın da yardımıyla beraber güzel bir şekilde idare ediliyor. Tabii.
this is Jami. Bu.
Yes, cami, mosque.
Big Jami Mataram Kota Gede.
Mataram.
Big Mosque Buyuk Jami.
Yes.
Bu eski tarih.
Bu eski tarih cami. Ama hanedanlık buradan da yönetiliyor galiba. Doğru mu?
Hmm, doğru.
Galiba dediğime bakma.
This is uh, Turbe makam.
Hı. Türbe. Makam.
Uh-huh.
Zat.
Makam Kral Kral Mataram.
Kral.
Yes.
Yes.
Bu Jami original from Butari.
Orijinal. bin sekiz yüz elli altı yılında yapılıyor.
Yes.
Yani on altıncı yüzyıl bin altı yüz, iki yüz yıl sonra yapılıyor. bin dokuz yüz yirmi altı yılında da tekrardan yine restore ediliyor galiba.
Yes, true.
Yes, bin dokuz yüz yirmi altı yılında restore edildikten sonra zaten Osmanlı kalıntıları var.
Yes, restore. Yes.
Bakarsan yazıya.
Yes, doğru. Bu Ottoman doğru.
Ottoman, yes, Osmanlı kalıntıları hala devam ediyor. Zaten e, cami minaresi
Uh-huh.
şey, e, Asya kültürüne de yönelik.
Yes, this is Java culture, Jogja culture.
Yes, Java culture yani.
<laughs>
Yes. Camimiz. Tabii iç mekanlar güzel, serin, havadar. Şu anda hava otuz yedi derece civarı bir şey. Ama burası çok serin maşallah. Tabii o zamanki dönemlere ait bir davul, Asya kültürü. Yine Endonezya kültürü, Mataram kültürü. Heh. Ve ee, hani biz uçakla buraya on üç saatte geliyoruz. Doğru mu?
Uh-huh.
Direkt on üç.
Ucap.
Doğru muyum?
Doğru.
Yani ee, İnsan şey yapıyor atalarıyla da, yani burada yardımlaşma olayı var ya. Gurur duyuyor. Mataram Krallığı, Mataram Hanedanlığı diye adlandırılıyor şu anda. Ve, ve vefat, vefat bak. Vefat. Ee, bazı kelimeleri Türkçe ile birebir biliyor musun?
Yes. Uh-huh.
Ee, kral.
Uh-huh. True.
Kral name?
Kanjeng Panembahan Senopati.
Kancın. Yes.
Kral.
Tahın doğduğu tarih bin beş yüz dokuz.
Uh-huh. This is born.
Öldüğü tarih bin beş yüz dokuz.
Born. Yes, this is wafat.
Yes. Vefat bin beş yüz otuz iki.
Uh-huh.
bin altı yüz bir Tahın Mesih, yani konduğu yer.
Masehi. Yes, true. Masehi.
Evet, Mesih'e gidelim. Kabristan'a gidelim. Burası Orta Cava olarak geçiyor.
Yogyakarta.
Yogyakarta, Ort.
No, Orta Yogyakarta, different province.
Anladım. Yogyakarta. Yogyakarta. Kapıları bile güzel, harika. Ee, tahta oyma.
Evet, tahta.
Ee, şu anda şeye doğru gidiyoruz. Kabristan'a doğru. Motifler çok güzel ya.
Hı hı, original.
Şey olarak taş döşemeleri insanı bir cezbediyor yani. Ve on altıncı yüzyıldan bu zamana kadar bu şekilde gelmesi harika bir şey.
Yes.
Düşünsene Topkapı Sarayı'nın surları hep dökülmüş vaziyette.
Evet, evet. Hı hı.
Hava.
Sabar, sabar, my husband. What this is?
Aha, we come.
Sabar.
My five. Mataram Sultanlığı'nın kabristanı burası. Muhteşem görünüyor. Tabii her sultanlığın kendisine has bir mezar şekli var. Tabii içerisine giremiyoruz. Covid'den dolayı problem var. Fazla insan kalabalığını istemiyorlar. Hala burada süreç devam ediyor. Tabii bizler de kendi şeyimizi korumaya çalışıyoruz. Sağlığımızı. bin sekiz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan üç Mataram Sultanlarının resimleri. bin dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz kırk beş Mataram Sultanlığı turu.
Yes, sir.
Ee,
Pause, pause. Pause.
my five.
Pause. Sabar, sabar. What the meaning? Kral Hamam.
Yes. Şu anda da bu yol Kral Hamamı'na giden yol.
Sabar.
Kral Hamam Mataram.
Yes, Kral Hamam. Hamam, hamamlığın girişi.
Yes, Kral Hamam Giris Mataram.
Sıcak, sıcak oda dediğimiz yer.
Yeah.
Burası bayanlar bölümü.
Uh-huh. Hamam.
Sultanlığın bayanlar bölümü hamam kısmı. Burası da
The, the name Sendang Putri.
Sendang, yes, Sendang Putri bayan hamam bölümü.
Yes, this is unji like this.
Önce
This is true uh, original.
original here.
Ama water no no.
Water, water, little and man bathing place. Yani erkek hamamı.
<laughs> Dari R K Hamam.
Burası da erkek hamamı. Tabii e, erkek hamamı e, şurası şey. Tabii bak e, muz ağaçlarını da göster.
Yes, mus.
Yes. Very good.
Original Indonesia mus. Come on.
Yes. Bugünkü Mataram Krallığı'nın son yerine geldik. Hamamları gösterdik. Kralın bulunduğu yeri gösterdik. İnşallah videomuzu beğenirsiniz. Burası çok güzel bir yer. Yogyakarta'ya gelmenizi istiyorum. Yani daha doğrusu Endonezya'nın her yeri çok güzel. Ama burası bambaşka bir güzellik. Ee, mutlaka gelmeye çalışın diyeceğim. Buralar çok güzel. Gezilecek yerler çok var. Ee, deniz olsun, kum olsun, insanlar olsun, her şeyi, yeşilliği olsun, bambaşka güzellik. Umarım beğenirsiniz videolarımızı. Bizi takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.